Merhaba arkadaşlar. Şekilde ahşap malzemeden çıkmalı bir kiriş görüyoruz. Üzerinde yükler var. Tekil yükler. Bizden istenen bu ahşap malzemenin emniyetli normal gerilme değerine göre bu P kuvveti en fazla ne kadar olmalı diye soruluyor. Bu kirişin NK'si burada verilmiş. Ölçü milimetre. Şimdi bizim burada yapacağımız şu başta. Bu sisteme ait kesme kuvveti eğilim momenti diyagramını çizeceğiz. Momentler nasıl değişiyor ona bakacağız. Yani maksimum moment ne kadardır? Çünkü bizden emniyetli normal gerilmeye göre bu P kuvveti en fazla ne kadar diye soruluyor. Dolayısıyla bize ne lazım? Maksimum eğim momenti lazım. Ama burada tabii maksimum eğim momenti iki işaretli olabilir. Yani bir pozitif bölgede bir maksimum moment olabilir. Bir de negatif bölgede bir maksimum moment olabilir. Onun için bu sisteme ait kesme kuvveti eğim momenti diyagramlarına bakacağız. Ondan sonra işlemimizi yürüteceğiz. Kesme kuvveti eğim moment diyagramını çizebilmemiz için bizim buradaki MS tepkilerini bilmemiz gerekiyor. Bunları hesap etmemiz gerekiyor. Burada A'da sadece tek düşey bir kuvvet olacak ya da tek kuvvet çünkü sıfır. Dışarıdan çünkü açılı bir kuvvet etki etmediği için dışarıdan etki eden bir kuvvetin açılı bir bileşeni yok. Öyle bir kuvvet yok. Yani açılı bileşen verecek bir dış kuvvet yok. Dolayısıyla A'daki yatay kuvvet sıfır olacak. Sadece RA'yı gösterebiliriz burada. Burada yüzey normalde olursa tek bir kuvvet olabilir. O da RC gibi. Buna göre bu A'ya göre moment olarak EC'yi bulabiliriz. Burada yaptığımız gibi. Toplam momenti A eşit sıfırdan saat ipi yönü, örneğin ben pozitif kabul ettim. Saat iplerinin yönünü pozitif alırsak 3P çarpı 2,5 artı eksi RC çarpı 5 artı P çarpı 7. Buradan da RC 2.9 P bağlı tabii bir kuvvet çıkacak. Pozitif çıktığına göre demek ki burada almış olduğumuz yön doğru demektir. Şurada EC için almış olduğumuz yön doğru demektir. Pozitif çıktığı için. Toplam F eşit sıfırdan da bu defa da RA'yı bulabiliriz. Bunu bulmuştuk zaten. 2.9P yukarı doğru. Buna göre toplam düşey kuvvetin sıfır işinden yukarı doğru olan kuvvetleri sıfır olmak şartıyla toplamı. Bu durumda artı RA eksi 3P artı RC yani 2.9 P eksi P eşit sıfırdan RA'da 1.1 P çıkar. RA da pozitif çıkıyor. Demek ki bizim başlangıçta kabul ettiğimiz bu maviyle gösterdiğimiz yönde doğru demektir. İkisi de pozitif çıktığına göre. Evet. Bundan sonra artık kesme kuvveti diyagramına geçebiliriz. En soldan başlamak kaydıyla yukarı doğru yönleri pozitif olmak kaydıyla yukarı doğru 1.1 RA çünkü 1.1 bulunmuştu. P. Bu arada başka kuvvet yok. Hep sabit gelecek. Toplam 3P aşağı doğru gideceğiz. Tabi bu 3P'nin 1.1 P'lik kısmı pozitif tarafta, geri kalan kısmı negatif tarafta. Sonra bu BC arasında sabit geliyor. Çünkü arada başka bir düşey kuvvet yok. Tabi kirişin ağırlığı da ihmal edilmişti. Onu demiştik size.
Buradan EC 2.9, yani bu toplam 2.9 yukarı doğru gideceğiz ama bunun 1.9'u, yani EC kadar yukarı çıkacağız ama bunun 1.9'u negatif tarafta, geri kalan 1P'li kısmında pozitif tarafta. CD arasında bu kuvveti değişecek başka bir kuvvet olmadığı için burası sabit gelecek ve burada da P kuvveti yukarıdan aşağı doğru gelip burayı sıfırlayacak. Evet, şimdi moment diyagramına geçmek istersek bu defa moment diyagramı çizmek için şu noktalara göre momentler alabiliriz ve alanı da kullanabilirsiniz moment diyagramı çizebilmek için. Buraya göre moment alarak şu B'deki momenti, C'ye göre moment alarak C'deki momenti bulabiliriz veya bulabilirsiniz. Alanlardan gidebilirsiniz. Mesela buradaki alan nedir? Bir tam B'nin olduğu yere kadar. Şurası 2,5, burası 1.1. Çarptığınız zaman alan olarak artı 2,75 P çıkacaktır. Tabi Newton metre cinsinden, çünkü uzunluk metre ya. Dolayısıyla P cinsi ama Newton metre. Yani kuvveti biz Newton cinsinden bulmak istiyoruz. Birim olarak Newton metre. Momentin birimi de. C'ye göre moment alarak soldan sağa doğru gelerek yani. Yani RA çarpı 5 artı yani eksi 3P çarpı 2,5 dediğiniz zaman da ve tersinden moment alın. Daha tek bir kuvvetle işlem yapabilirsiniz. Yani sağdan sola doğru giderken biliyorsunuz sabitin tersini pozitif kabul ediyorduk. Bu durumda bu 2P'lik negatif bir moment olacak. O da eksi 2P verecek. Yani C'deki momenti ister soldan sağa doğru gelerek C'nin sağındaki kuvvetlerin C'ye göre momentini alırken saat ibrenin tersini pozitif kabul etmek şartıyla buradaki momenti hesaplayabilirsiniz veya soldan sağa doğru gelerek de C'nin sondaki kuvvetlere bakarak bu defa da saat ibrenin yönünü pozitif kabul ederek moment için C'ye göre moment alırsanız aynı momenti bulursunuz. Şimdi bakıyoruz buraya. Burada iki tane bizim maksimum momentimiz var. Bir, A, C arasında bir maksimum momentimiz var. O pozitif ama. Bir de C'de baktığımız zaman tam C'nin olduğu yerde bir maksimum moment var ama bu negatif ama. Şimdi bu A ile şu momenti pozitif olduğu bölgelerde şu araya kadar, yani A'dan başlamak kaydıyla buraya kadar baktığımızda moment diyagramı şuraya kadar pozitif. Demek ki kiriş burada böyle iç bükeye eğiliyor demektir. Yani iç konkav böyle eğiliyor demektir. Burada ise negatif moment olduğuna göre demek ki böyle kambur gibi böyle eğiliyor demektir. Dış bükey eğiliyor demektir. Dolayısıyla burada tabi gerilmelerin yönleri değişecek demektir. Çünkü böyle bir eğilmede, iç bükey eğilmede eksenin altındaki liflerin boyu uzayacak. Bu taraf ekseni dediğimiz eksenin üstündeki liflerin boyları kısalacak.
Negatif moment olması halinde, yani şöyle bir eğilmedeyse tam tersi, bu defa bu z eksenin üstünde, yani tarafsız eksen dediğimiz z eksenin üstündeki liflerin bu defa boyunda bir uzama meydana gelecek. Yani çeki gerilmeleri meydana gelecek. Bu z eksenin altındaki liflerin boyları da bu defa ne olacak? Kısalacak demektir. Yani pozitif eğilmede en üst kesitte, en üst kesitlerde tarafsız eksenin en uzak nokta en üst kesitte ne oluyor? Bası gerilmesi, maksimum bası gerilmesi oluyor. En üstünde tabii ki. En altta da ne oluyor? Şöyle bir eğilmede yani. En altta maksimum çeki gerilmesi oluyor. Negatif eğilmede ise ne oluyor? En üst tarafta maksimum çeki, en alt tarafta maksimum bası oluyor. Yani demek ki bu B ve C'de gerilmelerin yönleri değişiyor. Demek ki en üst en alt noktalarda. Buna göre ne yapacağız? Biz bir B'de bir hesap yapacağız. Tabii maksimum normal gerilme, emniyetli normal gerilmeye eşit olacak şekilde. Buradaki en üst ve en alt noktadaki gerilmeleri, yani sigma 1 ve sigma 2'leri sigma emniyete eşitleyerek burada iki tane P kuvveti bulacağız. Daha sonra C'deki negatif moment göre iki tane P kuvveti bulacağız. Bunlar arasında seçim yapacağız. Hangisi en küçükse bizim için o daha uygun demektir. Yani burada hesapladığımız kuvvetler büyük ihtimalle birbirinden farklı değerlerde olacak. Ama bunların içerisinde en küçüğünü seçeceğiz sistemin emniyeti için. Evet, buna ama tabii bu eğilme gerilmesine ait formüle baktığımız zaman bize ne lazım? Atalet momenti lazım. Bir de bu C1, C2 mesafeleri, yani ağırlık merkezinden itibaren kesitin en üstü en alt noktadan olan mesafelere ihtiyacımız var. Bunları hesap etmemiz lazım C1, C2. Ama bu kesitin ağırlık merkezinden geçen bu yatay eksenin yeri belli değil ama. Hani tam bir dikdörtgen değil, tam bir daire değil, tam bir I değil, T şeklinde bir parça. Dolayısıyla burada tarafsız eksen olarak tanımlanan, yani momentlerin etrafında oluştuğu veya kuvvetler izine, kuvvetleri burada düşebiliyorsunuz. Kuvvetler izine dik olan ağırlık merkezinden geçen şu z eksenin yerini biz bilmiyoruz. Dolayısıyla bu z eksenin yerini bulmamız lazım. Yani onun için bir referans ekseni seçebiliriz. Örneğin tabandan geçen büyük bir z eksenine göre bu ağırlık merkezinden geçen küçük z eksenin yeri neresidir? Ona da y çizgi diyelim mesela. Bunu biliyor olmamız lazım. Çünkü C1, C2 belirleyebilmemiz için, çünkü C1, C2 ağırlık merkezinden geçen bu tarafsız eksenden itibaren olan uzaklıklardır en üst en alt noktalara. Dolayısıyla ağırlık merkezinin yerini bilmemiz gerekiyor. Ağırlık merkezinden geçen eksenin yerini bilmemiz gerekiyor. Onun için şu y çizgi mesafesini bizim bulmamız gerekiyor. Onun için biz bunu iki böyle dikdörtgen alana bölebiliriz. T şeridi gibi parça. Yani iki tane böyle dikdörtgen şeklindeki ahşap parçaların birleşiminden, örneğin yapıştırılmasından örneğin mesela oluşturmuş bir şekil olarak bunu düşünebiliriz.
Dolayısıyla buraya yukarıdaki parça birinci parçamız olsun, alanımız. İkinci mavi gösterdiğimiz ikinci alanımız olsun. Buna göre ağırlık merkezini bulurken diyoruz ki birinci parçanın bu alanı çarpı bunun ağırlık merkezinin referans olarak gördüğümüz tabandan geçen eksen uzaklığı ağırlık merkezini hesapladık 165. Çünkü buraya kadar 150. Yüksekliğin yarısı da 15 burada. Demek 165 yapar burası. İkinci alanın ağırlık merkezinin yeri ise tabandan geçen eksene göre bu da yüksekliğin yarısında. Yani 150 bölü 2 75 yapar yani. Yani bizim burada Y1 çizgimiz 165, Y2 çizgimiz o da 75 milimetre cinsinden. Dolayısıyla bu yukarıdaki kısımlar alanların statik momentleri oluyor. Alanların statik momentleri toplamı oluyor. Tabi burada Y1 çizgi, Y2 çizginin aslında işaretleri önemlidir. Ama biz yani şu büyük Z ekseninin tamamı yukarısında olduğu için yani pozitif olan bölgede bu her bir parçanın ağırlık merkezlerinin tabana uzaklıklarını belirleyen şu mesafede tabii pozitif olacak. Onun için bunlar pozitif. Bunlar yerine göre negatif de olabilir. Seçtiğiniz referans eksenine göre değişir. Ona dikkat edin yani. Alan zaten pozitif. İşte burada iki tane alanın toplamından oluşmuş bir alan olduğu için bu T şekil. Bu statik momenti topluyoruz. Alanları da topluyoruz. Ama böyle çıkartılan bir şey olsaydı o zaman şu aralara eksi gelecekti. Nasıl alanların farkını alacağımız gibi o zaman da statik momentin farkını alacaktık. Tabi ayrıca da Y1, Y2 çizginin de işaretine dikkat edeceğiz. Seçtiğimiz referans eksenine göre. Burada Y1, Y2 çizgileri pozitif. Problem yok. Evet. Alanlar da toplanıyor. Buna göre iki tane uzunlukları işte 30'a 150, 30'a 150 olan iki tane dikdörtgen alanın bileşimi oluşmuş bu. Tamam. Ona göre alanlarımız 150 30 her ikisi için de 150 30. Uzaklıklar ne? Y1 çizgimiz şu 165 yazdık. Y2 çizgimiz de 75. Alanlarda zaten bunlar. Buradan 100 mm çıkıyor. Yani tabandan itibaren bu verilen T şeklinin ağırlık merkezinin için küçük z ekseni yeri demek ki tabandan itibaren 120 mm yukarıda. Evet. Dolayısıyla C1 C2'miz ne oluyor? Buradan hesap yaparsak buradan C1 C2'miz haliyle yani burada bulduğumuz Y çizgi aslında C2'nin ta kendisi. O da 120 mm. O da bu. Bunun toplam yüksekliği 180 olduğuna göre demek ki geri kalan da 120 artı 60 180 yapacağına göre o zaman bu da 60, yani 180'den 120 çıkartırsanız burayı bulursunuz. O da 60 yapar. Evet. Şimdi bize ne lazım? Atalet momenti lazım. Tüm kesin atalet momenti. Onu da paralel teoremi ile yapacağız. Yani ne diyeceğiz? İlk önce bir nolu parçanın kendi ağırlık merkezinin için yatay eksenindeki atalet momenti yani B taban uzunluğu çarpı yüksekliğin küpü bölü 12 diyeceğiz. Artı diyeceğiz. Sonra bunun ağırlık merkezinin şunun üzerinden konuşalım.
Bir nolu parçanın ağırlık merkezinin bu küçük z ekseni olan mesafesi küçük, yani kırmızıda gösterdiğim uzaklığın karesi çarpı bunun alanı diyeceğiz. Sonra iki nolu parçaya paralel eksen teoremini uygulayacağız. Diyeceğiz ki iki nolu parçanın, yani burada 1 2 yazmamışız ama yani renklerinden anlıyoruz. Yani bir nolu alan dediğimiz sarı, yani kahverengi olan yani diyelim. Bu da mavi iki nolu alanımız olsun. Bu defa iki nolu parçanın, yani mavi gösterdiğimiz alanın ağırlık merkezi için yatay eksene göre atalet momenti, yani B'si bunun bu. Taban uzunluğu 30, yüksekliği 150 küp bölü 12 artı diyeceğiz. Bu mavi gösterdiğimiz alanın ağırlık merkezinin Z ekseni olan uzaklığın karesi çarpı bunun alanı diyeceğiz. Paralel eksen teoremi buydu zaten, biliyorsunuz. Buna göre bir nolu parça için uygularsak bunu diyoruz ki bir nolu parçanın taban uzunluğu 150, yüksekliği 30'un küpü bölü 12 artı 45. Burası bunun karesi. Sınavda bu kareyi çok unutuyorsunuz, onu söyleyeyim size. Evet. Çarpı alan. Yani bunun alanı 150 30. Daha sonra ikinci parça uygularsak şunu. Bunun taban uzunluğu bir defa 30. Yükseklik 150 küp bölü 12 tabi. Sonra bu parçanın ağırlık merkezinin burada Z olan küçük Z olan mesafesi 45. Mavi gösterdik dikkat ederseniz. Karesi çarpı 30 çarpı 150 alanı bu. Bunu hesapladığımız zaman bu da 27 çarpı 10 üzeri 6 milimetre üzeri 4 çıkıyor. Tamam. Daha önce biz momenti biliyorsunuz pozitif bölgede B'de yani 2,75 P Newton metre ve negatif bölgede ise MC yani eksi 2 P Newton metre olarak bulmuştuk. B'deki momentimiz MB 2,75 P Newton metreydi. Bu pozitif bölgedeki en büyük momenti biliyorsunuz. B'de ilk önce hesap yaparsak B'deki kesitte burada C1, C2'yi daha önce bulmuştuk zaten. Sigma emniyet 10 megapascal verilmiş. IZ'i az önce bulduk. 27 çarpı 10 üzeri 6 milimetre üzeri 4. Buna göre şimdi bizim sigma 1 yani en üst kesin en üst noktasındaki gerilme, sigma 2 de en alt noktasındaki gerilmeye karşı geliyor tabii ki. Evet. Şimdi burada MB'yi yerine koyacağız. Tabii MB pozitif. Tamam. Formülünde eksi var. I'yı yerine koyduk buraya. C1'imiz zaten 60 milimetreydi. Şimdi bizim bu kısma baktığımız zaman tabii bu sigma 1'in en fazla sigma emniyet kadar olması lazım. Eşitlik durumunu göz önüne aldık. Şimdi bu gerilmemize baktığımız zaman bu bası gerilmesine karşı geliyor. Yani pozitif eğilmede biliyorsunuz kesin en üstünde bası gerilmesi olur zaten. Bu burada onu gösteriyor. Şimdi buradaki sigma emniyet artı eksi demektir. Yani bir malzeme için tek bir tane sigma emniyet verilmişse bu ne demektir? Çekide de basada bu malzeme aynı gerilmeye dayanıyor demektir. Dolayısıyla eğer biz bası gerilmesini hesaplıyorsak burada Burada ne yapacağız? Bunu emniyetli basıyla o zaman kıyaslayacağız demektir. O zaman bunu eksi olarak buraya yazacağız tabii ki. Eğer yok baktı buradaki gerilmemiz burada olduğu gibi mesela sigma 2 gibi. Eğer çeki ise sonuç pozitif ise o zaman bunun pozitif olanı buradaki tabii buraya yazacağız, eşitleyeceğiz demektir. Bunu da bilelim. Evet, yani bunun içerisi bu artı eksi demektir. Hem çeki hem bası anlamında. Dolayısıyla bizim bu sigma 1'imiz momentimiz pozitif olduğu için yani kesin en üst noktasında sigma 1 bu zaman negatif oluyor. Bu durumda demek ki emniyetli bası gerilmesi bunu kıyaslayacağız demektir. O zaman eksi 10 diyoruz bunu burada. Burada P'yi çekersek hani bu hesaplayacağımız kuvvetlerden ilki. Onun için buna P1 diyebiliriz özel olarak. Yani burada P1 yazmıyor tabi. Ama burada buna P1 diyebiliriz. 1636.3636 Newton çıkıyor. Şimdi sigma 2 hesaplayalım. Bu defa MB yine aynı şu P'ye bağlı. Şu kısım değişmiyor. Şu kısım yani momentimiz aynı, I, Z'imiz aynı. Onu demek istiyorum. Bizim C2'miz 120 mm'ydi. Bu defa baktık buraya pozitif. O zaman bu defa ne yapıyoruz? Çeki, emniyeti çekiyle bunu kıyaslıyoruz. Yani eşitliyoruz. Buradan yeni bir P bulduğumuz için burada P2 diyelim diyoruz. Bu da zaten bu 60, bu 120, burası aynı olduğuna göre o zaman demek ki bu bunun iki katı çıkacak belli yani. Şurası 60 ya, burası da 120. Buralar madem aynı, yani momentle I da aynı olduğuna göre o zaman C1 C2 bunu değiştiriyor. O da buradan da gözüyle bir kontrol edebiliriz yani sonucun ne çıkabileceğini. Dolayısıyla bu da bunun yarısı kadar 818 nokta küsür Newton. Şimdi C'deki kesite hesap yapalım diyoruz. Bu da negatif, yani momentin negatif olarak yani maksimum olduğu yerde biliyorsunuz. O da eksi 2 P idi Newton metre. Bunu Newton milimetreye tabii çeviriyoruz. Eksi 2 çarpı 10 üzeri 3 Newton milimetre. Burada benzer şey yaptık. Mesela bu Newton milimetre, bunu Newton milimetreye çevirdik. Megapascal cinsinden çünkü gerimi, emniyet gerilmesini yazdığımız için birim uzunluklarda milimetre olarak aldığımız için böyle bir yola gitmiştik. Buradan bunu buraya yazarsak yine sigma bir formülümüzde yine eksimiz var ama gerilmemiz eksi ama P cinsinden. Bunu yazdık. Bakıyoruz şimdi buraya bu eksi eksi bu artı pozitif gerilme. Çünkü bu moment eksi yani kiriş şöyle eğiliyor. Değil mi? C'nin olduğu yerde böyle eğiliyor. Biz en üst nokta hesap yaptığımızda göre demek ki burada çeki olacak. Doğru mu? Doğru yani. Bu da çeki. O zaman emniyeti çekiyle bunu bir defa kıyaslıyoruz. Buradan P'yi, bu C1'imiz biliyorsunuz. Buradan P'yi çektiğimizde o da yeni bir P. Üçüncü kuvvetim. Buna da 2, P3 diyelim dedik. 2250 Newton. Tamam. Şimdi sigma 2 hesaplayalım.
Sigma 2'yi bulmak istersek buradan da MC yerine yine eksi 2 10 üzeri 3 P yazdık. Atalet momentimiz bu. 27'nin 10 üzeri 6 mm üzeri de. C2'miz 120. Şimdi buna bakıyoruz. Sigma 2 bu negatif. O zaman demek ki emniyeti basıyla bunu kıyaslayacağız demektir. Onun için eksi 10 megapascal dedik. Buradan yeni bir P bulduk. Dördüncü P kuvvet, yani dördüncü kuvvetimiz bu. P4. Bu da 1125 Newton çıkıyor. Toplu olarak bulduğumuz sonuçlara bir bakalım. Şimdi MB yani maksimum pozitif momentten dolayı bulduğumuz bu P kuvvetliydi biliyorsunuz. P1 bu, P2 bu. MC yani negatif maksimum momentten dolayı bulduğumuz P kuvvetleri de bunlardı. Şimdi bunlar arasına bakıyoruz. Hangisi en küçük sayısal olarak yani bakıyoruz. En küçük 818 P2 oluyor. Yani 818.18 18 Newton bizim demek ki en küçük değerimiz. Bu defa diyoruz ki bizim için yani emniyet açısından en fazla alabileceğimiz P kuvveti değeri burada ne kadar olmalı? 818.18 18 Newton olmalıdır diyoruz. Evet. Aslında bu kesmeli eğilme problemi. Yani biz kesme kuvvetinin etkisini ihmal ettik burada biliyorsunuz ama siz kesme eğilme konusunu bilmiyorsunuz şu anda. Onu mukavemet 2'de göreceksiniz. Şimdi eğilme konusunu sadece gördüğünüz için basit eğilme. Dolayısıyla biz burada sadece eğilme momentinin sebep olduğu normal gerilmeye göre biz bir P kuvveti belirledik. Bir de kesme kuvvetlerini dikkate alarak gerçekte yani P kuvvetini bulmamız gerekiyor. Bu sadece bir örnekti. Yani eğilme ile ilgili P kuvvetinin bulunması ile ilgili bir örnekti. Evet. Bu problemin çözüm için diyeceklerimiz bu kadar. Bir dahaki bu videoda görüşmek üzere inşallah.